Hocam, Zülfü Livaneli'nin Deniz Baykal, Bülent Ecevit ve Hain FETÖ hakkında söyledikleri gündemde fazlasıyla tepki oluşturdu. Şöyle ki, Deniz Baykal için Kürtleri, Alevileri, ezilenleri sevmez. Bunu çok defa dile getirmiştir. Basında da çıktı diyor. Bülent Ecevit için cemaati devlete ilk yerleştiren Erdoğan değil Ecevit'tir. Fethullah Gülen'e her türlü olanağı Ecevit sundu diyor. FETÖ için ise bana kimse FETÖ dedirtemez demiş.
Hı.
Konuyla alakalı sizin görüşünüz nasıldır hocam?
FETÖ dedirtemez derken yani o bir örgüt değil midir diyor yani.
Yani şu şekilde söylemeye çalışıyor. Siz ona FETÖ diyorsunuz. Ben sizin gibi demek zorunda değilim. Ben aynı zamanda bir yazarım. Kelimelerimi ben seçerim diye devamını ekliyor.
Hı.
Sizin gibi demek zorunda değilim diyor.
Tamam ne <laughs> yani adına ne takarsa taksın da burada mesele bu insanların, bu FETÖ denilen grubun bu devlete ziyan vermek için ayağa kalkmış mı kalkma.
Evet.
Bunu kabul ediyorsa ister FETÖ desin ister çetö desin. Ne, <laughs> ne derse desin.
Evet.
Bizi ilgilendirmiyor yani. Deniz Baykal hakkında işte Ecevit hakkında, yani bu insanların AK Parti ile devlete girdiğini söylemek zaten mantıklı değil yani.
Evet.
Daha önceden de devletlerle çok işbirliği yaptığı aleni açık ortada zaten. Hani programlara katıldığı, şeylere katıldığı da ortada. Bu öyle yeni bir yapılanma değil. Çok mazisi eski bir yapılanma. Ama ne oldu? Son zamanlarda tabii çok daha devletin içerisinde daha kuvvet buldu.
Evet.
Daha çok yayıldı. Ve kendini neticede sonunda gösterdi. Ve cezasını, hak ettiği cezası tam bulmadı belki ama cezasını da buldu yani. Ve bu ümmetin başına çok fitneler, çok ağlar ördüler daha önceden. Ama en büyük fitne bu oldu. Dini açıdan en büyük darbeyi de bunlar vurdu yani.
Evet.
İkiyüzlülük yaptılar. Sağlam Müslümanmış gibi gözüktüler baştan. Bakarsanız yani eskiden yapmış olduğu sohbetlere çok sağlam bir Müslüman imajı veriyor. Sonrasından, sonrasından, sonrasından netice böyle oluyor yani. Allah muhafaza buyursun.
Amin.
on senede bir, on beş senede bir bu milletin başına böyle bir fitne ağı kurdular hep. Menemen olayları, Madımak olayları bilmem, Müslüm Gündüz olayları gibi. Ama en ağır darbeyi bununla vurdular. Şimdi yani Müslümanlar öyle bir acayip hal aldı ki, öyle bir acayip hal aldı ki yani zaten içinde bir hastalık olan Müslümanlar var. Nedir o hastalık olan Müslümanlar? Kiniyle ve kendi görüşüyle, benim görüşüm büyüktür hastalığında bir insanlar var.
Bu insanlar zaten hocaları düşüncelerine uyduğu kadar takıyorlar. Uyuyorsa tamam, çok iyi hocasın. Uymuyorsa sevmiyor. Sevmediğini dile getiremiyordu ama. Hocayı sevmiyor. Niye sevmiyor hocayı? İşte şöyle yaptı diyordu, yer bulmuyor. Şimdi öyle, öyle söylüyor. İşte bunlar FETÖ gibi bunlar. Hemen, hemen FETÖ gibi. Böyle kulbu da basıyorlar üzerine. Her şeyin cıkı çıktı derler ya böyle. Her şey bir acayip hal aldı. Dini noktada da yani bu FETÖ mevzusuyla insanlar çok rahat saldırmaya başladı. Çok rahat saldırmaya başladı. Dini liderler de böyle kendi sağlam duruşlarını bozmaya başladı. Biraz daha kapı açalım, biraz daha e, insanları çekelim tarzına eğildiler. Ama o eğildeki, eğilmedeki uslubu da bilmediler. FETÖ çok aşırısına gitti mesela. Ne yaptı? Diyalog mevzusu açtı. Oradan Hristiyanlar işte Yahudiler de cennete gitmeyecek demeyelim gibisinden böyle saçma sapan bir yaklaşımlar.
Evet.
Öyle bulundu. La ilahe illallah'ta ittifakımız var gibi. Sanki yani ittifakımız yok denmiş gibi yani. Evet onlar da Allah'a inanıyor, biz Allah'a inanmıyor demişiz gibi böyle bir yani ortalığı bulandıran açıklamalar.
Evet.
Sonra işte bir Müslüman kızı Yahudi ile evlendirmeler falan filan. Bir Diyarbakır'da yaptıkları bir köprüden Mira, göya Sırat Köprüsü yaptılar üzerinden. Bunlar da hani FETÖ AK Parti ile çok yakın olmadan önce yaptığı işler bunlar. Sırat Köprüsü'nden Hristiyanı, Yahudi, Müslümanı geçirme. Yani hepsi geçecek, hepsi kurtulacak manasında imaj veriyorlar işte. En kötüsü de oydu işte. Müslüman bir kızla Yahudi evlendirirler. Yani İslam'da kesinlikle yasak olan bir şey. Velhasıl sonrasında güç buldular. Bu şekilde geldiler ve en sonunda bu millete darbeyi vurdular. Ee, işte demek ki Müslümanlar da örgütleşebiliyor. Örgütleştikten sonra devlete baş kaldırabiliyor. Devletin başına böyle bela olabiliyor. E, Diyanet de zaten e, kendi, nasıl söyleyelim, tasavvufa karşı çok uzak bir noktada duruyordu. E, FETÖ mevzuları çıkınca da FETÖ'yü vuracağına FETÖ mevzusuyla gidip tasavvufun üzerinde baltayı vurdu. Böyle yani ortalık karman çurman kaos haline gelmiş bir durumda yani.
Evet.
Ne dini noktalarda tam bir itimat var, ne başka noktalarda tam bir itimat var. İşte e, bu milletin parasını da öyle böyle uçaklarla kaçırdılar yurt dışına. E, ekonomiyi de bozdular. Tamam, yani ilk darbeyi o şekilde yapmadı aslında. O darbesi başarılı olmadı. Sonradan yaptığı parasal darbe başarılı oldu. E, neden? Çünkü bütün Avrupa ülkeleri arkasında. Destekliyorlar yani. Tek başına çalışan birisi değil.
Evet.
Eskiden beri öyle değildi zaten.
Velhasıl ümmetin başına büyük bir bela oldu. İster FETÖ'de, ister çeto'da ne derse de bu adam bu devletin başına bela oldu yani. Neticede. Dini hizmet yapıyorum dedi. Dinle alakası yok. Evliyanın, ulemanın sözlerini, dualarını aldılar. Böyle sade sözle, duayla Allah'a varılabileceğini zannettiler. Tarikata girmediler. Tarikata girmeyi kabul etmediler. Bir şeyhe mürid olmadılar. Şeyhe mürid olmayı rezillik olarak gördüler. İzzeti nefislerine karşı gördüler.
Ağır geldi.
Tamam mı?
Evet.
Neticede işte bu vartaya düştüler. Ümmetin başına büyük bir bela oldular. Yaptıkları iyilikleri on kazlı, yani bir çuval inciri berbat ettiler. On kat fazla kötülüğü ortada bıraktılar, saçtılar. Şimdi yani millet hocaysan da böyle bir acayip bakıyor, değilsen. Hani eskiden dine bir saygısı vardı insan. Ben yapamıyorum ama yapıyorlar elhamdülillah diyordu mesela. O saygı da kalktı gitti. Velhasıl ortalıkta bir kaos var. Bu da, bu da bunların yaptığı şey tamamen e, insanların nefsani düşüncelerine, hevai nefslerine tabi olmalarına yardımcı oldu. Ama neticede, neticede herkes Allah'ın kulu, herkes mükellef. Bu tip vartalarla, bu tip kasırgalarla, yerlerle, rüzgarlara sarsılmamalı Müslüman. Ne yapacak? Allah'a dönecek, samimi bir şekilde doğru yolda yürüyecek. Doğru yolda yürüyeni, doğru şekilde yürüyeni gördükleri zaman onlar da sevecek, onlarla beraber olacak. Zülfü Livaneli açık, yaptığı açıklamalarda, yani Deniz Baykal hakkında yaptıklarını bilemem. Deniz Baykal öyle açıklamalar yaptıysa öyledir ama FETÖ konusunda söyledi, yani AK Parti'nin önce de bu devletin içindeydi bunlar. Yani bu devletin daha önceden başına gelmiş olan insanlar zaten bunların başlarıyla görüşüyorlardı ve onları bir türlü razı edip oy atmalarını sağlıyorlardı yani. Zaten Fethullah Gülen de dini bir parti olarak ilk AK Parti oy atmıştır. Bundan önce hiçbir zaman Erbakan'ın yanında olmadılar. Kesinlikle olmadılar yani. Hep karşısında oldular. İlk defa AK Parti ile yan yana oldular yani. E ondan önce karşısında olduğu durumlarda da işte yani partilerle hep işbirliği içerisindeydiler. Nasıl karşı oluyorlar? Partiler onlara söz veriyor. Size şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Onlar da tamam. Öyle gidiyorlar yani. O noktada söylediği doğru.
Evet hocam.
AK Parti ile girmediler yani devletin içerisinde. Daha önceden devletin içindeydiler. Devlet başlarıyla görüşüyorlardı. Bir takım beraber çalışmalar yapıyorlardı yani.
Evet.